GitarisTv'den merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuzhan'la birlikte Dead by Daylight oynayacağız. Biliyorum çok sevdiniz. Ee, güzel like da geldi ilk videomuza. Oğuzhan'cığım sen de bayağı sevdin diye biliyorum bu oyunu, değil mi abi? Yanılmıyorum.
Aynen abi, bayıldım oyuna. Her gün çekmek ve oynamak istiyorum. Aslında arada sırada girip böyle gizli gizli oynuyorum.
<laughs>
Biraz da seviye kastım diyeyim ama yani idare eder şekilde biliyoruz.
Kaç level oldun abi? Dur bakayım nasıl bakıyorduk.
Ya ben de level altı yazıyor bak.
Aa, altı olmuş adam ya.
Jake Park yazıyor.
Arkadaşlar adam altı olmuş ya. Adam akıyor abi.
Eyvallah Burcu'm. Sen kaçsın? bir.
Abi ben <laughs> benim daha level bir ama artacak inşallah bir gün. Ben senin kadar çok oynamıyorum.
Nasıl benim kadar çok oynamıyorsun ya?
Ee, biri de olsan şey almış. Selamünaleyküm, yeni misiniz demiş. Sen de biliyorum. <laughs> Biliyor.
Kanks yazacaktım da.
Ha, Kanks mı yazdın? Biliyor, biliyoruz Kanks çıkmış.
Kanks yazacaktım öyle.
<laughs>
Abi rediliyorum ben.
Tamam abi, ready'leyelim, başlayalım istersen. Ben de heyecan yaptım şimdi. Ee, inşallah bilen bir katil gelmez olsan.
Abi katiller biliyorsun farklı çeşitte de çıkabiliyor. Özellikle o görünmez gelince çok pis oluyor. Onda önemli olan abi çan sesini duymak.
Çan sesi.
Çan sesini duyduğun zaman kaç yani. Bas kaç oradan abi.
Tamam Oğuzhan'cığım. Yakındaysa görebiliyor muyuz mesela böyle az buçuk görünmez olsa bile?
Ya, e, a-
Hani böyle bir görünmezlik var, bir görünmezlik var ya, bazı görünmezlikler böyle hani sıvı gibi oluyor, görebiliyorsun yine de. Oyunları...
abi aynen sıvı gibi şey hatta.
Hı hı.
Predator'dan almışlar galiba.
He, tamam tamam anladım abi.
Aynen öyle abi.
Bence daha iyi ya öyle olması.
Kesinlikle canım. Bu arada hala bir redileyemedi bu elemanlar ya.
Hadi abi bir, bir kişi daha gelsin.
Hazır de hacı. Ya hazır de hacı yazdım.
<laughs> Yazmıyorsan. Bunların üstüne gelince isimleri yazıyor. Ha, şuradan. Şuraya gelince yazıyormuş.
<laughs> Video mu yazıyor bir arkadaş? Video yazıyor. <laughs>
Aynen. Oyuncu Gamer geldi. Ee, videomu yazdı.
Yarın kendini izle.
Han kanalda mı izlerim diyor.
Yok yazdım ama.
Ee, <laughs> Han kanalda olmayacak arkadaşım ee, maalesef. Ee, Han kanal çekmiyor. Şu an ben çekiyorum.
Hakkalar çekmiyor. Hakkalar.
Han kanal.
<laughs> Hakkalar.
Arkadaşlar dört saniye kaldı.
Oo.
Başlıyor. Oğuzhan hazır mısın?
Buna başlıyor. Aman Allah'ım yaratıklar olacak.
Kalp sesi geldi. Kalp sesi geldi. Kalp sesi.
Çok pis bağırıyor.
<laughs>
Aa, parmaklara bak parmaklara. Bak dördümüzü çizecekmiş bak öyle gösteriyor.
Ha, pardon.
Bak benim
Abi ben dur şöyle bir rahatlayayım ya. Oğuzhan bir sinir stres bastı arkadaşlar şu anda beni. Ee,
abi ses kas tamam mı? Oyunda ses kasmak çok önemli.
çok önemli değil mi Oğuzhan?
Abi sesi o kadar di- dikkatli dinle ki. Ee, özellikle o yuvarlak çıkıyor ya jeneratör yaparken.
Hı? Evet abi.
Abi orada yuvarlan çıkacağına dair bir ses geliyor. Ona da iyi dinle. O geldiği zaman Görüp space'e bas. Anladın mı doğru yerde?
Anladım. Anladım. İnşallah yapabileceğim. Arkadaşlar Oğuzhan öğretti. Ee,
Biraz tavsiye vereyim yani. Biliyorsundur da yine hatırlatayım.
umarım Oğuzhan yapabilirim. Yapamazsam da ölürüm. Ne yapayım? <laughs>
Yapamaz. Ben seni kurtarmaya çalışırım da. Yani kurtarmam.
Abi sen kurtarmaya çalışma. Sen git kendini kurtar ya. Sen git kendini kurtar. Ormanda böyle kalsak, canavar bizi kovalasak beni mi kurtaracaksın?
E, tabii canım, niye kurtarmayayım? <laughs> Ben, gerçi ben böyle yaratık kovalasa ağzına burnuna girer bir, bir yaratık.
Ha eyvallah lan. <laughs> Aynen.
<laughs> O, o fail olur.
Oyundaki bizim ça- çaresizliğimiz bol diyor Oğuzhan.
Abi köşede koşan sensin değil mi? Dur sen de takıl.
Evet.
Abi gel, burada jeneratör var. Gel gel. Gel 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 gel. Gel şu işi bitirelim hacı.
A- Seni takip ediyorum.
Day dayılar çömelin.
Abi üç kişi girdik ama. Allah! Ben basamadım Oğuzhan.
Kaan abi ne yapıyorsun ya?
Oğuz geliyor geliyor kaç.
Nereye geliyor?
Abi köşeden köşeden gidiyorum. Daha gelsene benimle.
Geliyorum hacı. Abi zaten dört kişi birlikte geziyoruz.
Sen bu musun?
Bu hatalı biliyorsun değil mi? Dört kişi birlikte gezmek.
Abi ya jeneratörü hızlı tamir etme ihtimalimiz de var ama işte.
Tabii o öyle bir ihtimal var da yaratık birimizi bulunca dördümüzü buluyor.
Arkamda mısın bro?
Evet.
Jeneratör bulmamız lazım acil.
Abi görebilirsin yukarı şöyle baktığın zaman.
Arkadaşlar.
Kanca bro, dikkat et.
Abi her yerde... Aha Oğuzhan.
Abi çömel çömel.
Geldi. Allah son anda bastım Oğuzhan.
Ben basamadım. Devam et.
Abi.
Abi devam etsen.
Kalp sesi gelirse tüyüyoruz, tamam mı?
Tamam. Geliyor.
Oğuzhan.
Tüh tüh.
Oğuzhan diğer tarafa gel gel.
Oğlum niye çarpıyorsun bana? Eğil eğil. Taşın arkasında eğil.
Oğlum niye çoğaldı lan?
Sakin ol. Oğlum yaratığa doğru koşuyorsun demek ki.
Hayır gitti, gel gel bu tarafta.
Hacı ben jeneratörün oradayım, haberin olsun.
Ya ciddi misin?
Aynen. Yalnız yaratık burada değil.
Ayrıldık o zaman, haberin olsun.
Abi yaratık neydi?
O ne lan? Biri şeye yakalandı Oğuzhan. Oğuzhan biri kapana yakalandı. Ne yapayım?
Abi yardım etme, o kendi kurtulursa kurtulur, boş ver. Ben ilk jeneratörü tamir etmek üzereyim.
Yapma ya. Ben de şu an bir jeneratöre girdim.
Allah.
Allah. Oğuz.
Her neyse abi kanca da bekleyecek. Zamanımız çok fazla var.
Birini kancada astı bro.
Abi bu ne, kaç tane çıktı yuvarlak bana ya?
Oğuzhan kancadan kaçtı. Bana da çok çıkıyor abi, çok çıkıyor.
Abi bildiğim kadarıyla başında beklemeyince kancadan kaçabiliyorsun.
Öyle mi?
Evet. Abi çok az kaldı. İlkini tamir edeceğim neredeyse.
Oğuzhan ben de tamir ediyorum. Neredeyse yarısından çoğu gitti. Ama çok yuvarlak çıktı.
Ettim abi. Ba- Bana da çok çıktı.
Aa bir tane tamir ettiler. Kim etti onu?
Ben ettim ben ettim.
Helal olsun.
Sen de tamir et, yanına gelmeye çalışacağım.
Etmeye çalışacağım abi. Elimden geleni uğraşıyorum şu anda.
Neredesin acaba? Neredesin acaba?
Oğuzhan hangi katil olduğunu anladın mı sen?
Anladım abi, yere şey bırakan var ya, kapan.
Ha, yok olan değil değil mi o?
Yok yok değil.
Abi tamir.
Bro kaç.
Sen misin o yanındaki?
Benim benim.
Oğuzhan bir tane daha hallettik. Hadi abi üç tane.
Abi şuradakine, şuradakine aynı.
Ama çok yakın abi.
Abi yakın olması ne ifade ediyor ki senin için?
Oğuzhan bak bir şey gösteriyor bize.
Devam devam.
Oo çok hızlı tamir ediyoruz. Güzel güzel.
Çıktı. E, biraz kritik vurdum. Bir tane daha kritiğe yakın vurdum.
Kritiğe yakın vurmak ne demek ya?
Abi o yuvarlak beyaz, ilk beyaz kısmı görüyor musun?
Evet.
Space çıkınca beyaz kısmı getirince hızlı artıyor. Bir anlık böyle hızlı artıyor.
Be- Beyaz kısma getirsen anlamadım. Neyse. Öğreneceğiz. Oğuz. Oğuz çok güzel.
Koş.
Bir tane Oğuz. Geliyor musun abi? Nereye gittin?
Abi nereden gittin ki?
Gel gel gel. Tam gel. Gel abi.
Heh. Koş.
Gel abi bu tarafa.
Koş koş koş.
Bir tane ihtiyacımız var. Bir tane. Oğuzhan o kişiyi kurtaramayacağız ama söyleyeyim.
Abi önümüzde bir şey var.
Ay. Oğuzhan gitme. Gitme gitme gitme. Oğuzhan gitme. Yakın. Oğuzhan geldi geldi geldi.
Kaçıyorum ben. Senin mi peşinde?
Bilmiyorum abi. Şu an bilmiyorum. Galiba benim peşimde Oğuzhan.
Bende de kalp sesi var.
Bende şarkı da çoğaldı. Bendeymiş Oğuz. Bendeymiş Oğuz.
Abi dikkat et abi.
Oğuz se- senin tarafa getiriyorum. Kaç oradan. Lan nereye gidiyorsun?
Gel atla şuradan.
Orada zaten. Lan Oğuzhan ya.
Oğlum atlasana.
<laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Tamam tamam. Kaç kaç. Allah vuracak bana. Tamam bro, kaçırdı birinci.
Arkadaş.
Tamam bro, kaçtım.
Ben de kaçtım.
Ee, bu nasıl hala ses geliyor?
Ben kaçtım abi.
Aha düşürdü beni.
Abi yapma.
Devam et bro, devam et.
Bir tane kalmıştı alt tarafı.
Ben kaçacağım bundan, sen devam et.
Arkadaşlar bir tane şey arıyorum şu anda.
Aa, kancaya sokacak. Hayır hayır sokma lütfen abi. Abi lütfen. Aa.
Oğuzhan çok uzaktasın. Arkadaşlar jeneratör arıyorum. Oğuzhan'ı... Aa bu jeneratör.
Bakalım başımda mı bekliyor?
Ya aptal. Bura tamir ediyoruz.
Abi başımda beklemiyor. Haberin olsun.
Tamam güzel. Güzel. Sonuncuyu tamir ettik. Seni alıp çıkacağım abi, tamam mı?
Abi hemen ayağımın altına şey koydu.
Kapan koydu.
Kapan koydu.
Tamam seni alıp çıkacağım oradan. Tamam.
Abi dikkat et.
Ne kadar süren kaldı onu söyle.
Daha var. Rahat çıkartırsın beni.
Geldim yanındayım. Nereye koydu hemen dibine dedi.
Bak ayağımın altında hemen görürsün.
Abi yakalanmayayım.
Ya o...
Gel abi.
Aa yakalandım Oğuzhan. Ne yapacağım Oğuzhan?
Yardım ediyorum, yardım ediyorum. Kalk. Lan.
Kalkamadım ki. Oğuzhan.
Dur bir, dur bir.
Oğuzhan çabuk diğerini kovalıyor.
Tamam, tamir ediyorum seni. Tamir ediyorum, sakin ol. Yerleri gördün mü sen nereden çıkacağımızı?
Oğuzhan diğerini takip ediyor şu an. Oğlum niye olmadı?
Hadi oldu gel.
Heh.
Daha da fazla tamir edecektim de seni. Tedavi edecektim de ondan.
Kanka boş ver boş ver. Şimdi çıkalım sadece.
Buradan var değil mi yer?
Bilmiyorum Oğuzhan, dikkat et sadece.
Tamam gel abi. Gel şurada biraz daha tedavi edeceğim seni.
Abi hiç gerek var mı ki bilmiyorum.
Var abi iki, iki defa.
Oğuzhan adamı kovalıyor. Biz çıksak hemen.
Tamam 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 gel.
Bana çıkış bul hemen.
Şurada. Gel, geliyor musun?
Geliyorum geliyorum çabuk ol.
Hadi bro çıkalım şuradan.
Sen mi yapıyorsun?
Evet hadi. Oh.
Oğuzhan acele et.
Bro adamı yakaladı. Tamam bayağı uzak bize.
Diğerini şeye astı Oğuzhan. Oğlum çok uzakta. Yet kaçabiliriz hadi Oğuzhan. A- adamı bırakmak zorunda kalacağız arkadaşlar.
Hadi oğlum hadi oğlum. Hadi bro.
Oğuzhan.
Abi kaç abi.
Abi adam bıraktık ya.
Oley kurtuldum.
Adamı bıraktık ama bro.
Bro yapacak bir şey yok. Sağ ol bro beni kurtardığın için ya.
Oh.
Harikasın.
Arkadaşlar. <laughs> Çok gerildim ama insan kardeşini bırakamıyor.
Eyvallah.
<laughs> Oğuzhan süperdi ama değil mi?
Abi muhteşem eğlenceliydi. Diğer eleman içeride kaldı.
Evet.
Hala ümitli bir şekilde bekliyordur.
Abi yapacak bir şey yok ya onun için. Neden dersen izlemeye alayım bakayım. Baksana hala evet.
Bekliyor değil mi?
Evet ölmesini bekliyor. Oğuzhan niye kapan kuruyor lan? Oğuzhan ölmesini bekliyor bro.
Öldü o ya. Aynen öldü ya.
Arkadaşlar kapan kuruyor. Saçma sapan hareketler yapıyor. <laughs>
Yaratık da kendince abi kazandım zannediyor.
İki kişiyi halletti Oğuzhan yani yanlış olmasın. İki kişi halletti.
Evet. O da doğru şimdi. Hop açıl susam açıl.
Oğuzhan oyun niçin devam ediyor mesela hala bitti şimdi mesela. Biz kaçtık ya.
Bro.
Sonuçta kurtaracak biri olmayacak. O tek başına da kurtulamaz değil mi?
Evet kurtulamaz da. Bildiğim kadarıyla ben de öyle biliyorum. Başka var mıymış yaşayan şu anda?
Yok abi şu anda bitti.
Evet şu anda bitti.
Evet e, arkadaşlar bu kişi de gidiyor e, ormanın ruhuna katılıyor.
Abi demek ki kendinin çıkma süresi vardı orada yapamadı öyle kaldı oyun.
Anladım ama biz kaçtık abi güzel.
Aynen. Bu arada on dokuz olmuşsun sen de şey olarak.
E, ha değil mi? Başarı oldum şu anda.
Evet başarılısın. Ondan on dokuz verdi. Bu arada birinci de benim.
E, sen sen niye yirmisin abi?
Ben hala yirmiyim. üç defa ardı arkasına şey yapman gerekiyor bildiğim kadarıyla.
Kaçman mı gerekiyor?
Ee, kaçman gerekiyor. Birinciyi yaptım şu anda. İki tane daha üst üste yapmam lazım.
Anladım abi. Anladım. Gerçekten çok gerildik arkadaşlar fark etmişsinizdir. Ama Oğuzhan'ı da alıp çıktığım için çok mutluyum şu an.
<laughs> Eyvallah bro.
<laughs> Oğuz- Oğuzhan ama her zaman bunu yapmayalım abi. Bir dahaki sefer mesela kaç git yani. Anladın?
Abi ben bir ara kaçıyordum. Yaratığa doğru zıplamışım. Onu şey yapamadım.
<laughs>
Yaratığın kucağına düştük.
Abi yalnız şey oldu ya. Ben orada hani Ee, geldim seni kurtardım, ayağım yakalandı. Oğuzhan beni çıkar, Oğuzhan beni çıkar diyorum hemen. <laughs>
<laughs> Güzel oldu ya.
Evet.
Biraz daha tedavi ederdim de her neyse artık evde.
E, evet.
Eve kal.
Mutant Panda'ya da teşekkür ediyoruz. Neden teşekkür ediyoruz? Onun sayesinde kurtulduk arkadaşlar. <laughs> Oğuzhan'cığım diyeceğim bir şey var mı? Videoyu kapatıyorum yavaştan.
Yok bro, gayet eğlenceliydi ve korktuk. Aynı zamanda kaçtık. Güzel de oldu.
Evet abi.
Öyle. <laughs> Bunun dışında bir şey diyemeyeceğim.
Arkadaşlar sizler de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Ee, böylelikle daha hızlı Dead by Daylight gelir sizler için. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.